Oraya asılan mühürleri söktüler ve bugüne geldiler. Bu eğitim emekçileri, Eğitim Sen daha önce de kapatılmak istendi ama bunu engelledi Eğitim Senliler. Fark etmediği bir şey daha var. on beş Temmuz sonrası uygulanan yirmi Temmuz sivil darbesinde Eğitim Sen'in bin altı yüz üyesini ihraç ettiler. Eğitim Sen yine pes etmedi. Arkadaşların da belirttiği gibi bu mesele sadece bir İmamoğlu, bir Cumhuriyet Halk Partisi meselesi değil. O gençler geleceklerinden kaygılılar. O gençler özgürlük istiyorlar, adalet istiyorlar, hukuk istiyorlar. Dolayısıyla Eğitim Sen onların yanındadır. Arkadaşlar, o kadar acemice bir karar ki, diyor ki savcılık soruşturmasında grev koşulları olmadığı için, uygun olmadığı için. Arkadaşlar, devlet memurlarının grev hakkı yok zaten. İşçilerde o süreç işlenir. İşçiler askıya alırlar, askıya çıkartırlar, işverenle konuşurlar, grev oylaması yaparlar, ondan sonra grev yaparlar. Eğitim Sen'in öyle bir şeyi yok, iş bıraktı. Oradaki akademisyenler akademisyen olmanın gereği olarak iş bıraktılar. Buradan şunu söylemek istiyorum. Eğitim Sen kimseye biat etmez, kimseden emir almaz. Herkese teşekkür ediyorum. Tekrar baskılar bizi yıldıramaz diyorum.